Merhaba sevgili izleyenler, Assembly Buildings'te Hip Hop Stil'in katkılarıyla Biz Bize programındasınız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Astral, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Yani yoğun bir turne atlattım. Aynı zamanda proje yapmaya devam ediyorum şu anda. Ati ile, Ege abiyle, patronla. Onun dışında standart.
Standart. Neler geliyor yakında?
Ati ile albüm yapıyoruz şu anda. Ama single single mı çıkartır acaba, sonradan bir albüme mi toplar yoksa direkt albüm olarak mı çıkartır onu tam bilmiyorum. Ege abi de bir şeyler yapıyor ama onu şu anda tam <laughs> söylemesem.
P M, P M C'den al haberi.
Yani
E, herkes albüm yapıyor. Neden senin de bir albümün yok?
ben de albüm yapıyorum aslında ama ben birazcık daha süreci yayarak yapıyorum.
Ne gibi şeyler bekliyor bizde?
Yani benim istediğim şu anda tabii ki P M C'den çok fazla insan olacak albümde ama daha böyle piyasayı genel olarak aldığım bir albüm olsun istiyorum.
Hı hı.
Onun için de tabii uzun bir süreç olması gerekiyor. Çünkü solo çok fazla şarkı olsun istemiyorum içerisinde.
Hı hı.
İşte featuring'li daha çok işte iki kişi, üç kişi, belki dört kişi falan. Abi da zor. Çünkü piyasada birbiriyle genel olarak insanlar düş.
Mükemmel kombinasyonu yakalamak çok zor.
Aynen, aynen.
<laughs> Birbiriyle küs olmayan ve mevzusu olmayan.
Aynen. O çok zor zaten.
Evet.
Yani aynı şarkıda birbiriyle küs olması zaten onu geçtim. Aynı albüme sokmak da bir tık şey olur.
Doğru.
Hani e, aralarında sıkıntı yaşayan insanları.
Bu en çok arada kalan prodüserler oluyor herhalde bu konularda.
E, yani tabii.
Peki.
Producer'lar çok fazla işin içine karışmıyor. Karışan da var da ben yapmayı tercih etmiyorum.
Bu kadar yükseliş grafiğin güzel giderken prodüser albümü senin gibi yükseliş grafiğinde olan insanlar için çok daha erken geldi.
Hı hı.
Senin için biraz daha geç kaldın gibi hissediyorum. Tabii ki de bu geç kalınmışlıktan kasıt benim seni daha erken dinlemek istemem gibi bir geç kalınmışlık.
Hı hı.
Neden gecikti bu kadar? Yani karar mı vermedin böyle bir şey yapmaya?
Yo, ben bayağıdır zaten emindim yapacağımdan. Yani beatleri falan da hazırlıyorum bu arada. Yani kafamda oturtuyorum sürekli projeleri yapmaya da devam ediyorum. Sadece albüm şey gibi bir şey değil ki yani bu sonuçta makinist veya mühendis falan değiliz. Hani böyle oturup matematik problemi çözmek gibi bir şey değil. O yüzden birazcık daha içime sinerek süreci yayarak yapmak istiyorum bu işi. Ee, sonuçta o albüm çıktıktan sonra benim hayatım boyunca diskografimde görünecek bir albüm olacak o. O yüzden aceleye getirmek benim çok sevdiğim bir şey değil. Kendi albümüm için konuşuyorum. Yoksa çalıştığım insanlarla çok aceleci bir şekilde albüm yapıyoruz aslında.
Doğru.
Hızlı hızlı bir şeyler yapıyoruz ama ben kendi albümüm için öyle düşünmüyorum yani. Daha yayarak yapmak mutlu eder beni.
Kimleri düşünüyorsun? Var mı kafanda? P M C dışından diyeyim zaten. P M C'deki herkes vardır.
Var da yani şu anda isim vermek istemiyorum ya. Ben de kalsın şimdilik.
Öyle mi?
Aynen.
Ben heyecanlandım şimdi ya. Bir de benim için, benim gibi bir sunucu için isim alamamak birazcık şey böyle heyecan.
Ya şu anda ama isim verirsem şey gibi olur sanki hani konuşmuşum da clickbait'ten değil yani sen konuşmuşum da onlar olacakmış da ben de hani bazı bir şeyler söylüyormuşum gibi olur.
Clickbait gibi mi olur? Ha.
Yani zaten illaki açıklayacağım.
Anladım abi, okey. O zaman bu konuyu çok da fazla kurcalamadan devam ediyorum sorularıma. Şimdi yeni P M C olarak adlandırabileceğimiz oluşumun baş mimarlarından birisin. En başından beri varsın diye biliyorum. Doğru mu?
Estağfurullah. Yeni P M C'nin
Evet, genç neslin, genç kadronun en başından beri varsın.
Yani evet öyle diyebiliriz. Ha.
Bu ekibe girişin nasıl oldu?
Ati ile birlikte girdik. Aslında şöyle oldu. Ege abi Ati'yi e, Yolu Yok'la birlikte keşfediyor.
Evet.
Ondan sonra Ati'ye yazıyor. Tanışmak istediğini falan söylüyor. Ben de o sırada Ati ile zaten çalışıyordum. Yeni çalışmaya başlamıştık biz de. Ondan sonra Ati de işte benim de prodüktörüm de var. Hani birlikte gelelim, birlikte tanışalım falan gibisinden Ege abiye geri dönüş sağladı.
Hı hı.
Sonra biz Ati ile birlikte Ege abiye tanışmaya gittik. Ve öyle başladık. Ege abi de sağ olsun beni de sevdi.
Hı hı.
Ati'yi de sevdi. Biz de onu çok seviyoruz zaten.
Yani sevilmeyecek gibi bir adam değilsin canım.
Aynen.
Gayet rica ederim.
Teşekkür ederim.
Bu arada çok güzel giyinmişsin ya.
Sağ ol.
Vallahi. P M C maceran nasıl geçiyor?
Gayet iyi. Yoğun ama gayet iyi yani. Ben çalışmayı seviyorum zaten.
Hı hı.
Yani yoğun bir şekilde çalışmayı seviyorum yani. Çok fazla kendine vakit ayıramıyorsun bazen. O kadar. Onun dışında gayet.
Gençlik dönemleri boş ver. Tatil yapacağımız zamanlar gelir.
E tabii yani ş- <laughs> aynen öyle.
Aynen.
Birazcık biriktirmek lazım şu aralar.
Zaten P M C dışından da tek tük de olsa yine bazı projelerde bulunuyorsun. Kehribar çıktı birkaç ay önce. Ee, öyle mi oldu?
Kehribar da P M C'den çıktı bu arada. E tabii.
Doğru. Ati'nin şarkısı olarak çıktı, doğru.
Aynen. O da P M C projesi diyebiliriz aslında bir yerde.
Yine Barlas ve Akto ile beraber çalıştın.
Aynen.
Bu arada tek başına çalışmak mı daha iyi bir beat üstünde, yoksa böyle birkaç tane açık kafanın,
Tek başına çalışmaktan daha iyi bence.
öyle mi?
Aynen.
Ne gibi artıları var?
Daha e, farklı noktaları farklı insanlar söylediğinde daha şey değerlendiriyorsun yani olaya başka bakabiliyorsun.
Hı hı.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Çok gayet ucuk bir laf <laughs> yani bunun üstüne. Yani tabii e, yetenekli olduğunu düşündüğün, inandığın, gerçekten yetenekli olan insanlarla çalışmak önemli.
Hı.
Öbür türlü geriye çekebilir. Yani gerçekten çok iyi bir şey bulmuşsundur. Adam der ki işte şöyle bir şey yapalım. Seni de belki manipüle eder bir şekilde ve daha kötü bir sonuç elde edebilirsin ama Akto'da Barlas da çok yetenekli insanlar oldukları için onlarla çalışmak çok keyifli oluyor.
Doğru. Ne gibi bir negatifliği var diyecektim. Zaten onu da cevaplamış oldun. Bu şarkıda şey geliyor. Sen Ati ile şarkı yapmışsın ve sonra acaba nereye gider diye şarkıyı bakalım hani nerelere taşıyacağız diye birkaç kişi daha girmiş gibi hissettim şarkıyı dinlerken.
Hı hı. Yani biz Ati ile şarkı yapmadık. Şarkı hep birlikte oluştu. Herkes vardı biz şarkı yaparken.
Hadi şarkı yapalım dediniz.
Öyle oldu tam olarak.
Çok iyi.
Aynen.
Ben
Stüdyodaydık zaten. Direkt hep birlikte şarkıya girildi bir anda.
öyle şeyleri özledim ya. Ben bana birazcık şey geliyor. Şarkıyı bir transferle attığında birine aynı odada, aynı stüdyoda yapmaktan daha farklı bir vibe veriyormuş gibi hissediyorum.
E tabii bir de daha şimdi kalabalık projelerde özellikle daha zor o.
Hı hı.
Yani ona atıyorsun, herkesin başka bir işi olabilir bu sırada. E, kim ne zaman girecek, nasıl bir verse girecek, ne söyleyecek verse'ünde.
Evet.
Bu, bu zor. Hep birlikte o anda yapılınca tabii ki çok daha kolay ve e, şey doğal oluyor bence.
Hı hı. Şarkının başında üçünüzün de producer tagleri sıra sıra.
Evet. Hiç bitmeyecek gibi geliyor mu bunlar?
Hangisi? Evet, <laughs> bitmeyecek gibi geliyor ama bitiyor.
<laughs> Sürekli tek değil mi?
Bu arada o Astral diyen kız kim? Çünkü bak şey, afişi paylaştım abi.
Astral diyen kız kim?
Ee, şey afişi paylaştım abi ve genelde gelen yorumları söyleyeyim.
Soruyorum.
Abi Astral diyen karı da gelecek mi falan yazdılar bana.
Yok.
Kendisi nerede bilmiyorum. Eski bir arkadaşım.
Eski bir arkadaşın.
Aynen.
E, peki prodüsör taginden memnun musun? Değiştirme planın var mı? Bu, bu konuda çünkü şey geliyor bazı yorumlarda.
Yok.
Mesela Sagopa Kajmer'le bir şarkıda bulundun. O şarkının beatini yaptın.
Hı hı.
Sanki Astral deyip bir kızın gülmesi o şarkının vibe'ını kaçırmış gibi falan eleştiriler gördüm senin hakkında. Ne düşünüyorsun?
Tabii aslında daha duygusal şarkılarda gülme sesi olmasa daha iyi olabilir ki e, sadece astral yapacağım da olacak diye tahmin ediyorum şu anda.
Hı hı.
Hani gülmeyi direkt kesip ama ben memnunum tagimden ya. Beni beni çok rahatsız etmiyor.
Ben de memnunum canım. Gayet iyi.
Evet.
Şey falan diyen olmuş işte. Ya sanki free beat yapıyormuş gibi olmuş falan diye. Free beat taglerine benziyor diyenler olmuş. Ama bence orijinal tag ya.
Yani olabilir.
Güzel yani.
Olabilir evet. Yani sonuçta yapım süreci beni mutlu etmişti o yüzden. Yani normal arkadaşım girdi bayağı mikrofonun başında bir şeyler söyledi falan sonra ben onu kestim, biçtim, o hale getirdim. Hani e, doğal bir şekilde ortaya çıktığı için e, ondan dolayı memnunum. Normalde yani tag'i konuşacak olursak ilk başta bir şeyler söyletmek istiyordum. Hani ama Türkçe çok mantıksız şeyler oldu hep.
Ne denemelerden sonra Astral'de karar kıldın?
Yani
Yani bu prodüsör tag'de.
Astral isminde mi?
Yok yok. E, bu prodüsör tag'i yaparken neler denedin?
Yani bir şey denemedim. Bir şeyler düşündüm. Bir şey mi söylese acaba Astral'den sonra veya Astral'den önce diye düşündüm. Ama işte mesela on the beat, on the track falan şeylerini sevmiyorum.
Evet.
Çok çok fazla var çünkü o. Daha orijinal bir şey olsun istemiştim. Ama bir şey söyleyince de Türkçe söyleyince çok saçma oluyor. İngilizce söyleyince de birazcık Türkçe olsun.
Özenti mi?
Ha, yani özenti demek istemiyorum. Çok fazla İngilizce tag var piyasada çünkü. Özenti gibi değil de e, daha yapay duruyor gibi geldi bana.
Sana uymuyor diyelim. Geçelim yani oradan.
Aynen Türkçe cümle de e, bir türlü bulamadım doğru düzgün Türkçe cümle. O yüzden gülmesi mantıklı geldi yani bana o dönemde.
Okey. Gayet iyi. Astral ismi nereden geldi aklına? Ne zaman aldın? Bu arada senin hiçbir röportajın yok. Senin hakkında hiçbir şey yok. Adın soyadın hariç hiçbir şey bilinmiyor neredeyse.
Evet şu anda ilk defa yaptım. Aynen.
Bu programın aslında senin tanıtım programın olarak da e, yapmak istiyorum.
Yani biraz öyle oldu şu anda evet.
İnsanlar Astral kim dediğinde bu videoya tıklasın mı?
Yani ama ona o göre sorular sorman gerekecek o zaman.
O zaman tamam işte. Şimdi o zaman yok o kadar şey yapma.
Anne baba adın ne falan. <laughs> Hmm.
<laughs> Ne zaman başladın mesela? E, Astral tagini ne zaman aldın? Ne zaman beat yapmaya başladın? Nasıl gelişti işler?
Yani ben küçüklükten beri müziğin içindeyim zaten ailemden dolayı.
Hı hı.
Ee, dayım sürekli müzikle uğraşıyordu.
Nedir bu müzikle bağlantın ailenle?
Ben de dayımı çok idol almış bir insandım küçüklükten beri, çok küçük yaştan beri. Onunla birlikte müziğe başladım ben. İşte gitar çalarak başladım zaten. Ondan sonra mesela Barlas çocukluk arkadaşım. Bu Kehribar'ı birlikte yaptım. Ee, El Patron'u da birlikte yaptık bu arada Barlas'la. Onunla mesela Ankara'da grup falan kurmaya başlamıştım. O işte lise başında, ortaokul sonlarında falan birlikte.
Ankaralı mısın?
Evet.
Ama Ati ile Antalya'da mı buluştunuz? Ne yaptınız?
Hayır, İstanbul'da tanıştık Atilla.
Ha.
O da Yeditepe'deydi.
Aa.
Aynen. Ben Yeditepe'de olduğumu gerçi programdan önce söyledim sana değil mi?
Bunu bilmiyordum. Doğru.
Aynen. Yeditepe'de tanıştık Atilla.
Ne, ne okuyordun?
Radyo, televizyon, sinema.
Tamam. Ya çünkü ben biliyorum ama insanlar biliyor.
<laughs> Aynen tamam. Aynen.
<laughs> Şey bitirdin mi? Bıraktın mı?
Üç tane <laughs> dersim kalmıştı. Turnelerden dolayı gidemedim derse. Ondan sonra da gidemedim bir türlü.
E, ol mezun bir ara. Üç tane dersin kalmış yani.
Kopunca da kopunca da koptum aynen yani ne bileyim. Şu an çok ilgilenemiyorum yani. Bitirme projesi yapmam gerekiyor. Bir de birkaç bir şey daha var yani. Zor yani.
Ben R T S mezunuyum. Bitirme projeni ben yaparım.
Evet, teşekkür ederim.
Astral'in kariyerinde tuzumuz olsun diyelim. <laughs> Yardım edelim. Rapçi rapçiye yardım eder. <laughs> Neden bir Spotify profilin yok?
İşte olacak.
Bugüne kadar olmaması bence hata yani.
Aa, ama tamam da çok yoğun çalıştık ya. Ona hiç vakit ayıramadım yani. Hani şu parçayı da ben çıkartayım falan demedim.
En azından şey olabilirmiş gibi hissettim ben bir dinleyici olarak. Esas sanatçı olarak Astral'i yazmak mesela yani.
Hı hı. Ya İşte bundan sonra olacak aslında. Ya bütün şarkılarda, bütün projelerde olmaz tabii ki ama Ege abi verdi mesela şu anda bana bir tane proje.
Çok iyi.
Ee, onu albüm için vermişti, benim albüm için vermişti aslında. Birkaç featuringle birlikte. Ee, ama ben işte önden mesela single çıkartıp o parçayı direkt aynen hani Spotify profili açma parçası olabilir.
Albüme koymak istiyorsun. Hı hı.
Gibi gibi şeyler.
Mantıklı.
Mesela albümden önce de bu arada single single bir şeyler yayınlayacağım zaten. Onun da sonra albüme toplarım belki hepsini veya direkt başka bir şey çıkartırım bilmiyorum.
Yakınlarda peki ne var? Senin yayınlayacağın, senin söyleyebileceğin gönül rahatlığıyla kimseye bağlı olmadan.
Benim yayınlayacağım işte Ege abinin verdiği şarkıyı yayınlayacağım direkt. Bir parça.
O, o var sadece şu anlık.
Bir parça aynen.
Ati yüzde yüz var.
Single olarak yayınlayacağım.
Ne olarak?
Parçada Ati mi var mı diyorsun?
Yok yok. Ati de vardır sonraki şarkılarda.
E tabii ki. İlla.
Okey abi, çok iyi. Rapçiler ve beatmakerlar bu Spotify profiline çok düşkün. O yüzden senin bugüne kadar hala bir profilin olmaması, bu kadar başarılı bir beatmaker olmana rağmen bir garibime gitmişti.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Onun da cevabını almış oldum. Yakında gelecekmiş demek ki.
Evet. Onu kovalamadım dediğim gibi.
Okey. Producerlık konusunda idol aldığın birileri var mıydı başlangıçta ya da şu anda var mı hala?
Genel olarak mı soruyorsun?
Hı hı.
Yani Doktor Dre diyebilirim aslında. İdol olarak değil de çok böyle ilham aldığım bir insan olarak aynen.
Esinlendik diyelim.
Onu şey yapabilirim. Çok fazla düşünüyorum, bilmiyorum. Mesela bu soruyu soracağını hiç düşünmemiştim.
Öyle mi? Çok da ters köşe bir soru değil canım. Yani her prodüsöre sorulacak bir soru.
Ya aynen yok ya çok fazla şey yapmıyorum. Hani bir tane insana takılı kalmıyorum. Mike Will Made It mesela sevdiğim bir prodüser o da. Ama genel olarak iyi, iyi müziklere şey yapıyorum. Yani prodüser'ına değil de aynen tamamına mesela çok fazla hype'lanıp işte ben de bu enerjide bir şey yapmalıyım falan tarzında yola çıkıyor, çıktığım çok oluyor.
Müziğe tamamına bakıyorum diyorsun kompleks olarak. Rap denedin mi hiç?
<laughs> Yani hayır.
Denemişsindir şimdi.
Söylemedim. Yani söyledim aslında. Ati'nin de birkaç parçasından nakarat okuduğum oldu zaten.
Gerçekten mi?
Aynen. Ee, Var.
Bulabiliyor muyuz onları internette?
Çavo'da benim sesim var mesela.
Alt kültürde falan mı?
Yo, Çavo diye bir şarkısı var. Ati'nin ilk yaptıklarımızda.
Nakaratta sen mi varsın orada?
Yani evet benim sesim var. Alabama'da da var benim sesim. Ama o zamanlar tabii bu kadar şey değildi.
Şimdi ben fark ettim. Şarkıyı içimden söyledim çabuk.
O zamanlar da şu anda birazcık daha iyi kullanıyorum sesimi. Yani ben öyle düşünüyorum en azından, bilmiyorum ama. Çekiniyorum ya o konuda. Mesela yazıyorum bir şeyler ama yakıştıramıyorum kendime yazdığım sözleri.
Hı hı.
O yüzden yapmam herhalde.
Abi bir de zaten prodüserlik konusunda belli bir noktaya gelmişsin. Neden rap yaparak kariyerini bulandırasın ki diye düşündüm. Ben de mesela sunucuyum. Neden rap yapmıyorsun diyorlar. E sunucuyum çünkü yani ne gerek var.
E tabii herkes her şeyi yapmaya çalışmamalı zaten.
Aynen.
Bir rapçi de ben de inanılmaz prodüktör olmaya heveslenmemeli. Olabilir ama bilmiyorum.
Hı hı. Okey abi, güzel. Evet, şimdi beklediğin soru geliyor hazırsan.
Evet.
Şöyle bir doğrulama bu soru çünkü e, benim birazcık en güvendiğim soru.
Evet, bekliyorum.
E, senin internet üzerinde en büyük aldığın eleştirilerden ve linçlerden bir tanesi çalıntı beatler yaptığının iddia edilmesi.
Evet.
Sana hatta astral yerine affedersin sözü meclisten dışarı distral gibi e, şeyler de taktılar, isimler de taktılar.
Çok iyi. Çok orijinal.
<laughs> E, böyle bir hırsızlık ithamına karşı düşüncelerin ve görüşlerin neler?
Yani hırsız olsam şarkılar kaldırılırdı herhalde. Önce bunu söyleyeyim. Telif yemediğini hala dinleyebildiğine göre insanların demek ki öyle bir çalma durumu yok. Yani şey mi acaba? Öyle mi düşünüyorlar? Hani hı hı.
Çok benziyor mesela beat. Akor değişiyor ya da bazı melodileri değişiyor. Başına astral tag'i koyup kullanıyor gibi.
Hı hı. Ben şeyleri falan görmüştüm. Ee, YouTube'dan free beatleri indirip başına tek koyup onu insanlara veriyor falan. Yani bu çok mantıklı bir şey değil. Sonuçta yani birlikte çalıştığım insanları bu denli nasıl kandırabilirim ki? Onlar da YouTube'a girip görmeyecekler mi, duymayacaklar mı hiç yani yıllarca? Duyduklarında veya bana <laughs> nasıl bir açıklama yapacağım ben yani? Saçma olur bence öyle bir şey. Bir şey yapmıyorum tabii ki. Hani birazcık gaddarlar bence ya bu yorumları yapan insanlar. Ben öyle düşünüyorum yani. Tabii ki şunu yapıyorum. Çalmak gibi değil de mesela e, yeni çıkmış veya benim dinlemediğim, önceden çık çıkan, beni çok etkileyen bir parçayı ben de bunun gibi bir şey yapayım diye oturduğum oluyor tabii ki. Ama bu oturduğumda hani birebir işte aa, orada şunu yapmış, tamam ben de işte burada aynısını yapayım falan, orada şöyle bir şey yapmış gibi değil de yani ilham alma, onun enerjisini alma, onun vibe'ını yansıtmaya çalışma şeyi. Yani atıyorum Afro bir beat'in üstüne atıyorum gitarla arpejli bir şey yapmıştır. Bu beni etkilemiştir. Ben de arpejli bir şey yapayım ile yola çıkabilirsin. Yani ben, benim ben bunu yapıyorum. Yapmıyor değilim ki bunu çoğu insan yapıyordur diye tahmin ediyorum. Ee, ama bu çalmak olmuyor bence. İlham almak oluyor yani.
Sen böyle değerlendiriyorsun. Ama piyasada da insanların bu konudaki duyarını anlıyorum. Çünkü gerçekten aynı beat'in birebir kopyalanıp sadece başına producer tag koyulduğunda görüyoruz.
Hı hı.
Ama sen bunlardan biri olmadığını rahatlıkla söyleyebildin bu noktada.
Yani evet, çalmadığım için gerçekten içim çok rahat bu konuda. Hani bunu nasıl da kanıtlayacağım bilmiyorum. Mesela e, kime sorsanız Travis Scott Antidote'dan çaldı. Ben çok üzülmüştüm o konuda. Çünkü yani tamam bir mesela armonilerinin bir benzerliği var dinlediğimde. Ama mesela ben Antidote şarkısını gerçekten ezbere biliyordum.
E, Kime Sorsan'ı yaparken de çok biliyordum yani şarkıyı. E, ama hiç aklıma gelmedi Kime Sorsan'ın beatini yaptığım zaman. Ya bu Antidot'a benziyor mu işte çal falan gibi bir şey yaşamamıştım. Sonrasında Antidot'a ben... bir de şöyle bir saçmalık oldu orada mesela. Antidot'a benzetiyor bir kısım, kısım Antidot'tan çaldığımı iddia ediyor. Diğerleri de bir, bir tane daha bir şarkı vardı ya. Başka birinin bir şarkısı daha vardı. Başka bir şarkıya benzetiyor. Bir yüzde elli yüzde elli böyle.
Hı hı.
yüzde elli kısım diyor ki işte şundan çalmış. Başka bir şarkıyı gösteriyor ama. yüzde ellisi ondan çalmış ve hepsi çok emin yani onlardan çal- çaldıklarına. İşte aynen o zaman Travis Scott da ondan mı çaldı falan gibi bir...
Böyle bir şeyle karşılaştığında da üzüldün sen de yani.
Bu piyasada niye böyle bir şey var bilmiyorum açıkçası. Şimdi çalmadım. Çalmadığımı söylüyorum. Evet, benim çaldığımı, ya benim çaldığımı düşünen insanın fikri değişmedi ki şu anda.
Sonra biri hasiktir çaldım diyecek gene. Doğru.
Hala çaldığımı düşünüyor. O yüzden bu sorunun bir cevabı yok gibi bence yani.
İnsanlar artık çok şey bir noktaya geldi. Ee, bu duyarlı bir noktaya geldi burada artık. Duya duya herhalde.
Aynen.
Seni de e, bu kefeye koymaktan çekinmiyorlar bazı.
Olabilir. Aynen. Yani bizim kitlede maalesef bunu yapıyorlar. Başka ülkelerde bu oluyor mu? Bilmiyorum.
Oluyordur mutlaka. Yani kim bu kadar orijinal bir müzik yapıyor ki yani?
Yani mesela
Baktığında.
ya Amerika'da falan oluyor mudur bu sence?
Neden olmasın? E, Biz sadece çünkü kaymak tabakayı görüyoruz mesela. Aşağıdan hiç haberimiz yok neredeyse.
Yani, yani Travis Scott veya işte ne bileyim başka bir insan, biri Drake falan bir şarkı çıkarttığında altında yazıyorlar mıdır ya işte bunu çalmışlar, bu şuradan çalmışlar falan.
Ya Travis Scott ve Drake'i demiyorum tabii ki. Sanmıyorum.
İşte niye bizde var bu acaba?
Özgün bir sound'umuz ol- olmadığı için olabilir Türkler olarak. Mesela bir Alman trap'i dediğinde az çok neyin ne olduğu belli ya da U K drill dediğinde onlara has bir beat aklına geliyor ya da söz içeriği.
Hı hı.
Ama Türk trap'i denen bir şey tam olarak yok. Biraz böyle arabeskten e, beslenen bir trap var ama buna Türk trap'i diyebilir miyiz?
Hı hı.
Ondan da emin değilim açıkçası. Ben böyle düşünüyorum.
Yani tabii.
Ne diyorsun?
Almanya'ya baktığında da sonuçta şey e, benzerlerini bulabilirsin ya.
Evet.
İlla ki bütün Almanya'da çıkan soundlar böyle orijinal direkt Almanların yaptığı sound.
Aynen.
Tabii ki farklılıkları var bu arada Alman sound'unun mühendislik olarak da Amerika'yla. Ama hani inanılmaz böyle orijinal falan bir durum yok bence ülkelerde.
Türkiye'deki rap dinleyici kitlesinden birazcık şikayetçisin gibi duruyor bu konuşmalar doğrultusunda.
Fransa'da. Yo, şikayetçi değilim. Niye böyle yapıyorlar <laughs> onu bilmiyorum sadece.
E, bu şikayetçilik oldu birazcık.
Yani üzülüyorum diyelim.
Heh.
Şikayet etmek gibi değil de.
Mantıklı.
Sample'ı alıp işte e, atıyorum birebir hiç manipüle etmeden veya işte kendinden bir şey katmadan direkt böyle aldın koydun gibi bir şey yapıyorsun gibi bir eleştiri olabilir. Okey ama e, onu da zaten yüzde yüz böyle bir şey yapmıyorum. Kullandığım sample'ları gerçekten değiştiriyorum. Bir iki projede şey yaptığım oldu yani mesela e, bir sample bulmuşumdur ki bu sample'lar zaten şey değil. Kullanılabileceğin, kullanabileceğin sample'lar. Yani birinden çalmıyorsun, bir şarkıdan almıyorsun. Ee, yine mesela yaz albümüne denk gelmiş bir şey. Ee, bir tane gitar sample'ı bulmuştum. İspanyol gitar sample'ı.
Hı hı.
Ve sample'ı çok beğendim. Hani dinlediğimde gerçekten çok beğendim. Yani gitar, o akor dizilimleri, çalım şekli falan gerçekten beni bayağı etkilemişti. Ve dedim ki ben bunu böyle kullanmak istiyorum.
Bu kadar. Yani ve o, sonuçta sen o, o gitarı alıp koyuyorsun projeye ve ondan sonra onun üzerine bir şeyler yapmaya başlıyorsun. İşte ne bileyim saksafon ekliyorsun, işte aranjesine bakıyorsun, seslerini seçiyorsun, düzenliyorsun. Yani beat'i komple baştan oluşturuyorsun ve sadece o bir gitar var yani. E şimdi ondan sonra mesela o parça çıktığında da işte Rus Rusya'da bir e, aynı sample'ı kullanarak, yani o gitarı kullanarak bir adam başka bir şarkı yapmış atıyorum bir iki ay öncesinde bilmem ne falan, çok da dinlenmemiş zaten. Ben bunu da bilmiyorum yani nereden bilebilirim ki sonuçta. Ee, şey yapmak da aklıma gelmedi açıkçası. Belki yap- yapsam bulurdum ama işte sample'ı e, o şekilde kullandığım için mesela o parçadan çaldığımı söylemişlerdi onu da. Oradan almışım gitarı, işte birebir yapmışım falan ki o da ayrı. O oradaki mesela adam o gitarı kullanarak trap bir beat yapmış. O, o gitar sample'ı kullanarak başka bir aranje yapmış, başka bir şarkı yapmış. Bizimki bildiğin işte afro, e, daha böyle yaz vibe'ları bilmem ne. Bunu direkt mesela böyle çok katı bir şekilde işte çalmışsın, hiçbir şey yapamıyorsun, sen hırsızsın, yani bilmiyorsun bu işi falan gibisinden eleştiri yapmak bu olaya birazcık gaddarca ve sertçe geliyor bana yani.
Ee, seninle az önce Sagopa Kajmer hakkında konuştuk. O konuya birazcık daha açmak istiyorum. Sagopa Kajmer'e beat yapmak senin benim yaşımdaki biri için büyük bir onur ve gurur kaynağıdır diye tahmin ediyorum. Ki aynen.
Öyle, evet bunu söyledim zaten daha önce de.
Hı hı. Ve bu şarkının nasıl oluştuğunu açıkçası merak ediyorum. Sonra açacağım biraz daha konuyu.
Önce Ege abiyle birlikte yaptık onu, o parçayı. Sonradan Sagopa Kajmer'e gitti, girdi. Ee, ve ben çok <laughs> mutlu oldum girdiğinde gerçekten. Yani ben beat'i yaptım. Ege abi yaptım. Ege abi de beğendi. Ve ondan sonra onlar böyle bir şarkı yapmaya karar verdiler bir anda kendileri. Süreci izledim yani, böyle oldu aslında tamamen.
Beat'ine de Sagopa Kajmer girmiş oldu böylece. Senden bağımsız olarak gelişti galiba mevzu.
Aynen, aynen. Yani şey olmadı. Hani ilk başta hani evet şimdi böyle bir proje yapılıyor. İşte Patron Feat Sagopa Kajmer yapılıyor ve bunun beat'i lazım falan gibi bir şey olmadı yani. Ben
Bütün harmoniyi sen mi dizdin başından sonuna bütün şarkıyı?
evet evet. Yani ben beat'i yaptım komple. Attım. Dedim böyle bir beat yaptım. Sonra da öyle bir parçaya dönüştü o yani, bu kadar.
Şarkının üzerindeki harmoniler şarkının tamamını etkilemiş. Yani sen birazcık aslında onlar seninle düet yapmış gibi hissettim şarkıda. Çünkü beat'e, beat'e ikisi de gayet uyumlu bir şekilde ilerlemiş yani.
Estağfurullah.
Sen maestro gibi yönetmişsin açıkçası.
Estağfurullah. Yani ben
Ben öyle gördüm yani şarkıyı dinlerken. Hala da dinliyorum ben Siyah'ı.
yani ben beat'i mesela dinlediğimde hiç öyle şeyler aklıma gelmemişti.
Öyle mi?
Ki normalde hani flow bulma, melodi bulma konusunda birazcık varım. Yani şey yapıyorum, aklıma geliyor beat yaparken de. İşte şurada şöyle bir şey yapılabilir, burada böyle bir şey yapılabilir falan gibisinden. Ki beat'in aranjesini falan da ona göre düzenlediğim oluyor. İlla ki. Ee, mesela hiç aklıma gelmeyen şeyler gelmişti. Şok olmuş, çok beğenmiştim yani. Hani o yüzden e, genel olarak bu oluyor e, çalıştığım insanlarda ama e, tabii siyahta şeydi hani diyorsun ya sen çok yönlendirmişsin, maestro gibisin falan diyor.
Bu şarkı özelinde mi? Okey. Evet.
O yüzden o, o kadar da değil bence. Yani e, çünkü Şok olmuştum ben dinlediğimde. O yüzden çok da fazla yönlendirdiğini düşünmüyorum. İlla ki tabii ki belli başlı şeyleri e, beat'ten almışlardır, duyguları.
Ya şey demek istiyorum. Beat kesinlikle okumalara fikir vermiş.
E tabii illa ki verecek.
Yani ondan bahsediyorum yani.
E sonuçta aynen bir yerde yazıyorlar.
Zaten ikisi de melodik açıdan başarılı sanatçılar. Dürüst konuşayım, ilk dinlediğimde çok daha fazlasını beklemiştim Patron ve Sagopa Kajmer'den.
Öyle mi? Neden?
Ee, bilmiyorum yani dinledim ve birazcık şey gibi geldi ilk olarak. Diğer fabrikasyon işlere biraz benziyor gibi geldi. Sonra şarkıyı dinledikçe hani iki, ikinci, üçüncü de şarkının bir derinliği olduğunu fark ettim. Sonra sevmeye başladım kademe kademe.
Hı hı.
O yüzden benim şarkıyı playlistime eklemem şöyle bir on beş gün sonrasında falan oldu. Sonra altı ay boyunca dinledim ama.
Ben de piyasada çıkan bazı parçaları dinlerken şey yapıyorum. İlk dinlediğimde çok fazla böyle ısınamıyorum.
Evet.
Ondan sonra düşüyorum. O oluyor yani haliyle.
Ne sence bunun sebebi? Çok fazla maruz kaldıktan sonra alışmak mı sence?
Ya bazı parçalar belki farklı geliyor olabilir ilk, bir ilk başta. Sonrasından e, anlıyor olabilirsin. Bilmiyorum, hiç bunu sorgulamadım kendimde de.
Ya da o ruh halinde belki iyi gelmiyordur sonra denk gelince.
Olabilir, aynen. Aynen. Dinleyici olarak ben de çok yaşadım yani.
Hala aktif olarak bir Türkçe rap dinleyicisisin diyebiliriz.
E tabii canım.
Çıkan işleri takip ediyorsun.
Tabii de- aynen bakıyorum.
Bakayım bundan ne çalayım falan. <laughs> Şaka şaka.
Aynen.
<laughs>
Her çıkan işe bakıp acaba bundan ne çalabilirim diye yani bunu şey yapıyorum gerçekten.
Aynen öyle. Ya iki bin, değil mi?
Tek amacım bu. Bir şeyler çalabilmek yani. Aynen.
İlk beş saniyesini dinliyorum.
Tabii.
Introsu sararsa beat'in tamam diyorum.
Evet.
Yani sanatçılar pek önemli değil.
Aynen. İlk beş saniyesi çalınabilirse ona göre dinliyorum.
<laughs> Abi şimdi iki bin yirmi birde Club Banger ve Drill soundlarında genelde Knockout'un elli şarkısının kırk beşi bu tarzdaydı.
Evet, sound biraz.
Ve iki bin on sekizden bu yana bu yöne doğru değişti. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç hakkında bir öngörün var mı? Ne gelecek? Ne gidecek?
Yani ben hep house gelecek diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
Başka önerin ve, e, şey tahminin.
Önerin house yapsın herkes falan değil mi?
Önerin. <laughs> Al yalnız.
Aynen. Yani Jul mesela, Jul Type şu anda e, aldı. Jul Type birazcık daha gider diye düşünüyorum. E, hakkıyla yapa- yap- yapan e, şey yaparsa yani devam ederse böyle hani yeni hakkıyla yapan insanlar çıkarsa. Jul Type'ı seviyorum ben mesela. yüz kırk B P M'in üstüne öyle hızlı hızlı. Onun dışında House'a çok yükseğim ben açıkçası. Birazcık daha o soundlar beni tatmin ediyor. Onların geleceğini düşünüyorum.
Boom bap gelir mi sence?
Boom bap gelmez.
Geri gelir mi?
Yok gelmez ya. Çok zor bence.
Öyle mi diyorsun?
Yani bir iki, bir iki parça şey olabilir yine. Hani biri çıkar gerçekten şöyle güzel bir boom bap bir iş yapar belki. Olabilir tabii ki. Niye olmasın? Ama şeyden yani gel- gelir mi gelmez mi şeyden bahsediyorum. Mainstream olarak.
Tabii tabii mainstream direkt yani.
Ha, direkt ta,
Nasıl şu anda elli şarkının kırkı bu bahsettiğim stiller.
ta- aynen top ellide direkt böyle üstlerde olmaktan bahsediyorsun.
Evet.
Tabii bilmiyorum. Olabilir ama öyle bir furyanın gel, tekrar geleceğini hiç sanmıyorum yani. Bir iki şarkılık tabii ki şey olabilir yani. Ee,
Ben geçen bunun tweetini de attım bu arada.
Parçadan parça değişebilir.
Sana da sormak istiyorum. Boom Bap, hakim stilden tatlı bir alternatife dönüştüğünden beri dinlemek çok daha keyif veriyor. Sende durumlar nasıl? Boom Bap dinliyor musun? Şu anda playlistinde kaç Boom Bap var mesela?
Dinliyorum. Türkçe değil ama dinlediğim boom bap'ler.
Türkçe Boom Bap'ler pek sana göre değil mi? Denk gelmedin ya da sana, sana hitap edene.
Yo, bana hitap ediyor. Ben zaten e, çok küçük yaşımdan beri dinliyorum. Ve çok küçük yaşımdan beri trap yapılmıyor. Dolayısıyla dinledim yani yıllarca.
Kaçlısın?
Zaten. doksan beş.
doksan beşlisin sen.
Hı hı.
Benden büyükmüşsün ya.
Sen?
yedi.
Hı.
Ben seni yaşıtım sanıyordum. Sen o zaman ne, ne zamandan beri bu arada Türkçe rap dinliyorsun?
Ortaokuldan beri dinliyorumdur ya.
Yani iki bin dört iki bin beş.
Herhalde bilmiyorum yılları şu anda tam.
Sen nefret zamanlarında falan rap dinliyordun ha, vay anasını satayım.
Ortaokulda aynen orta sonunda falan dinliyordum ya rap.
Abi çok iyi.
Knight Online oynuyordum o zaman. Knight Online oynuyorum.
Şimdi oy-, oyun oynuyor musun hiç? Ne oynuyorsun?
Ne oynuyorum? İşte Demon's Souls falan bitirdim. PlayStation oynuyorum ya daha çok.
Ha.
Online World of Warcraft oynadım bir ara.
Sarmadı mı?
Yo sardı canım. Yıllarca oynadım. Ama böyle şey gibi değil. İşte üç beş ay oynayıp sonra bırakıyordum. altı yedi ay, üç beş ay oynuyordum falan. Şu an
Çok emek gerektiriyor. O benim sinirimi bozuyor birazcık. O yüzden.
aynen. Online oyunlar çok zamanını çalıyor gerçekten.
Aynen.
Şu an daha çok işte PlayStation'da öyle vakit geçirmelik oyununu oynuyorum. Çok fazla zaten şey bulamıyorum yani oturup da saatlerce oyun oynayacak zaman bulamıyorum.
Turneye giderken yolda.
Oy- yolda oynamıyorum.
Hep o yalan mı ya, o şeyler falan biniyorsunuz.
Yani FIFA oyn- o arada oynuyoruz da.
Vito'ya biniyorsunuz, öyle kocaman şey var, oynuyorsunuz. Onlar hep poz muydu?
Yok kanka bazen şey oluyor yani şimdi <laughs> yoruluyorsun yani FIFA oynayacak zaman şeyin kalmıyor, enerjin kalmıyor.
Yolda uyuyor musun genelde?
Özellikle dön aynen, aynen ben uyuyorum genel olarak.
Ya.
Hmm.
Sen P M C'nin en sessiz elemanlarından biriymişsin gibi gözüküyordu dışarıdan. Yani bir Bedo, bir de sen hiç konuşmuyormuşsunuz gibi hissediyordum.
Yani dilimiz yok gibi değil mi?
Evet. Sen işte Ati'nin canlı yayına katılıyorsun, az konuşuyorsun. O, o an belli çalışıyorsun mesela.
Hı.
Bölünmüş çalışman. <laughs> Hemen hadi kısa cevaplayayım da e, bitsin konu, hemen içime döneyim diye öyle bir hissiyat aldım.
İyi.
Genelde az mı konuşursun hayatında?
Yo, çok az konuşmam. Ee, çok da konuşmam ama. Bilmiyorum yani şimdi aynen herkes kadar konuşuyorum.
Orta işte, herkes kadar yani. Okey.
Yani şimdi şey var ya e, çok fazla böyle göz önünde olmak istemiyorum zaten haliyle.
Hı.
O yüzden şey değil yani mesela canlı yayına girip şimdi orada Ati canlı yayın yaparken ne diyeceğim ki? Yani bana bir şey sorduğunda cevap veririm illa ki ama yani durup dururken orada
Doğru. Sen bir şey sormuyorsun mesela, yani konu açmıyorsun. Ben laf ebeliğinden bahsediyorum. Pek laf ebesi bir adam değilsin gibi geliyor dışarıdan.
yani evet sosyal medyaya sosyal medyaya karşı öyle değilim diyelim.
Ya da ortamı lazım yani. Doğru. Sana e, programımızı kapatmadan önce küçük bir sürprizim olacak. Sana küçük bir hediye getirdim.
Nedir? Gerçekten mi? Niye zahmet ettin?
Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim.
Sponsorumuz Hip Hop Steel tarafından sana küçük bir hediye paketi, küçük bir kıyafet ikramımız olacak.
Çok teşekkürler.
Şöyle sana teslim edeyim.
Çok teşekkürler.
Açıp bakmak istersen de hayır demem.
Tamam bakayım. Bayağı iyi.
Ne diyorsun?
Bence çok iyi.
Ne diyorsunuz?
Dedim Astral böyle şeyler giyer.
Giyerim.
O yüzden gönderelim dedim.
Gerçekten giyerim bu arada.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Sponsor diye demiyorum. Harbiden dışarıda da giyiyorum.
Gerçekten çok beğendim bu arada.
Dışarıda dedim cezaevi dışı gibi oldu böyle.
<laughs> Dışarıda da giy.
Ya biz teşekkür ederiz programa katıldığın için.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için. Çok sağ ol.
Her zaman artık bundan sonra senede bir müdavimim olarak uğrayacaksın. Çünkü biz bize katılan insanların.
Tabii ki. Ne zaman çağırırsan gelirim.
Tabii eyvallah, teşekkür ederim.
Umarım e, doğru düzgün cevaplayabilmişimdir, tutukluk yapmamışımdır. Bilmiyorum ne konuştum hatırlamıyorum.
Estağfurullah. Ee, güzel, ben seni tutukluk yaptığın yerlerde de toparlarım. Dostlar bugünler içindir diyerek programımın sonuna geliyorum.
<laughs> Sağ olasın.
Önümüzdeki haftalarda yeni konuklarla ve yeni konularla karşınızda olmak üzere.
Teşekkür ederim.
Fonetik'e abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Assembly Buildings'te Hip Hop Stil'in katkılarıyla bir Biz Bize programında sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.